Watch son hakkın watch.
W E L A.
Gitti kozmetik yazdı ya.
Uh-oh.
Vella.
Lollipop.
Vella.
Press the correct key. P A I I E R.
Cosmetics. Pacifier emzik mi o ya?
Uh-oh. Lollipop.
Lollipop.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Baba.
T R O L E R.
Stroller. Bebek arabası.
Uh-oh.
Bebek arabası mı?
Lollipop.
Bebek arabası mı? Bu tekerleği mi bu bebek arabasının?
Press T L O
Yanlış yazma
<laughs>
L I O.
sakın.
Bebek nereye yatıyor?
Excellent. Guitar.
Yanlış.
Tövbe tövbe yarabbim.
Yanlış.
Yanlış tabii ki.
G L I D E R.
Allah Allah. Glider yazdı gittik ya.
R. Uh-oh.
Planör.
Planör olur mu oğlum o ya?
Guitar.
Babacım.
Efendim.
T E Y S R E R.
Geyser olmaz. Yanlış yazma.
Oops.
Ups dedi.
Efendim.
Guitar.
Gitar son hakkın.
G I T A R. Excellent.
Enter.
Map.
Babacım.
Efendim.
Press the N A L.
Mal değil. Mal mal.
Oops. Map.
Babacım.
Efendim.
N A N.
Men değil.
Uh-oh.
Adam aynı zamanda kamyon markası.
Map.
Evet.
Halıları serdiğinde yaz.
Press N A T.
Mat da olmaz Oğulcan.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Pentagon.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Press the correct key. C R E C E I D E
Babacım.
Efendim.
R.
Receiver olur mu Oğulcan be ya?
Oops. Pentagon.
Receiver olabilir mi Oğulcan ya?
Press the correct key.
Ali
Oğlum bu geometrik bir şekil ya.
alıcı ahize.
R A D I A T O R.
Evet. Radiator.
Oops.
Ups dedi.
Pentagon.
Ups dedi.
Press the correct P E
O.
Ups diyecek tabii.
N T A T O N. That's great.
Aferin.
Evet. Bak bu güzel oldu.
Yard.
Babacım.
Canım.
Y E T I.
Yeti değil Oğulcan ya.
Oops.
Yat.
Yard. Press the correct key.
Yat.
Babacım ne yazalım? Ne yazalım?
P
Ne yazalım? Bir de ne yazalım?
P
Bir de ne yazalım?
P O
Bir de ne yazalım?
H Y A R D.
Yar son hakkın. İki hakkın kaldı.
That's great.
Evet.
Lion.
Babacım.
Lion, lion, lion.
L E O.
Lego değil Oğulcan. Lion ya.
Uh-oh. Lion.
Oyun markası.
L Y N X.
Vaşak olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh. Lion.
İki kere A dedi.
Evet.
L-I-O-N. Good job.
Aferin.
Evet.
King.
Ne yazacağız?
G K I N.
Gekon. Olur mu?
Oops.
King o King.
King.
O baştaki G sona gidecek.
Press the K I G.
Aa, bak gitti Knight yazdı ya.
Oops.
Bütün harflerin yerleri değişti şimdi.
King.
Sadece K'nin yeri doğru.
Press the correct key. K I G N.
Babacım.
Keegan olmaz Oğulcan ya.
Oops.
Keegan olmaz Oğulcan ya.
Question.
Keegan olmaz Oğulcan ya.
TV kanalları yazma.
Press the correct key.
Yazma.
A N K A R A T V.
Ankara TV.
Oops.
Ups dedi.
Question.
Babacım.
Press G A V E T E T V.
Bak gitti Gazete TV yazdı ya.
Uh-oh.
Oğlum ne Gazete TV'si ya?
Question.
Son hakkın.
Y I L G I C T V.
Yazma yazma o Star TV.
Oops.
Zaten yanlış.
Ups dedi.
Hepten yanlış yapıyorsun Oğulcan ya.
Water.
Star oğlum o ya. Star Star Star.
W A L E.
Whale balina.
Uh-oh.
Ha o der.
Aa, o tabii ki.
Water.
Biz ne yazacaktık? Water.
V I L A.
Babacım.
Villa değil.
Ev türü.
Uh-oh.
Evet.
Water.
Water son hakkın.
Press the correct key.
Water son hakkın.
W-A-T-E-R.
Evet.
Excellent.
Evet.
Strawberry.
Babacım.
Press S E A U R C A I N.
Sea urchin deniz kestanesi o strawberry ya.
Uh-oh. Strawberry.
Dikenlerim var.
Ya dikenleri yok.
Press the correct key.
Zehirli diken.
Yok.
S O O R D S I H.
Aha gittik. Oğlum hiç kılıç balığına benziyor mu?
Uh-oh.
<laughs> Ha? Meyve oğlum o meyve <laughs> ya.
Strawberry.
Swordfish olur mu ya?
V R O C O D I L E.
Allah 3 hakkı yine gitti. Crocodile yazdı ya.
Uh-oh. Triangle. Press T R I Y L E.
Triangle. Üçgen. Tricycle değil ya. Üç tekerlekli bisiklete benziyor mu?
Uh-oh.
Üçgen.
Triangle.
Tekerleklerim var.
Evet piramit gibi ya.
Press the T E R R A P I N.
Terrapin. O ilaç ismi gibi ya.
Uh-oh.
Tövbe tövbe.
Triangle.
Su kaplumbağası.
Evet.
Press T E R R N I N A
Veya aspirin.
Terminal olmaz.
L.
Üçü de gitti Allah'ım yarabbim.
Oops.
Allah'ım yarabbim ya Rabbel alemin ya.
Jacket. J A T U A R.
Jaguar olur mu Olcay ya?
Uh-oh.
Leopara benzeyen.
Evet.
Jacket.
Jaguar sırtı giyiliyor mu?
J A C B S.
Jacobs kahve o kahve.
Uh-oh.
Kahve.
Jacket.
Babacım.
Efendim.
J E N G L E.
Jungle o olur mu? Orman değil mi ya?
Yine 3 hakkın gitti ya.
Evet.
Yine 3 hakkın gitti.
Press V
Yine 3 hakkın gitti ya.
Evet.
Yine 3 hakkın gitti.
I L E
Evet.
Evet.
D A.
Villada temizlik gereci orası. Villada ya.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
L I P T O N.
Lipton.
Çay markası. Ups.
Çay. Sallama çay.
Violin.
Ama keman.
V I O L I N.
Evet.
Good job.
Aferin.
Aferin.
Car.
Heart.
C N.
CNN. Televizyon.
Car.
Babacım.
Efendim.
C B S.
CBS ne olacak? O da televizyon kanalı ya.
Film yapım şirketi.
Evet.
Kargo şirketi.
T N T.
TNT.
Kargo şirketi.
Evet.
Nose.
Babacım.
Nose.
Press the correct O P E L.
Bir de ne yazalım? Babacım.
Opel. Wir lieben Autos.
AO dedi.
Nose.
Ama
Babacım.
efendim.
K E.
Babacım.
Nike değil Oğulcan ya. Ay.
Babacım son hakkın.
Son hakkını doğru yaz artık ya.
B N Y.
Sona kalan New York yazdı ya. Arkadaş.
Uh-oh.
Arkadaş ya.
Babacım.
Efendim.
G T A.
GTA oyunu.
Uh-oh. Cup.
Babacım.
Efendim.
Press the A B C.
A, B, C, D, D, E, F.
Cup.
Son hakkın.
Press the correct
Evet.
Babacım.
key.
Babacım.
Babacım.
Ne yazalım?
T O L.
Gol! Evet sayın seyirciler, bugünkü Bodrumspor Beşiktaş maçı Beşiktaş'ın 4-0 galibiyetiyle bitti.
Cow. Press the correct key. A B O.
HBO Home Box Office.
Cow.
Ama o bir cow.
Double A O.
World Health Organization. Dünya Sağlık Örgütü.
Dünya Sağlık Örgütü.
Evet.
Babacım son hakkın.
Evet.
Press Y A K.
Yak bütün fotoğrafları.
Yine 3 hakkın gitti.
Evet.
Press the correct key.
Ona ait bütün eşyaları.
İnek.
Bu gece inekleri koy ahıra. Gün doğmadan götür otlatmaya.
Baba yine 3 hakkın gitti.
Gitti maalesef.
Yine 3 hakkın gitti.
Evet. Tank değil o.
Oops.
Tent.
Savaş aleti.
Evet.
Babacım.
T X I.
Babacım.
Oğulcan taksi olur mu o ya?
Uh-oh.
Tekerlekli mi var?
Evet.
Şoförü mü var?
Press T E N T. Good job.
Aferin.
Evet.
Hexagon.
Babacım.
Evet.
Kaçırma.
T R N I T E.
Kaçırmıyorum. Termite. Termite değil o bir kere.
Uh-oh.
Böcek türü.
Evet.
Zararlı.
Evet.
Press the correct P I R E L I.
Babacım.
Oğulcan Pirelli.
Uh-oh.
Lastik markası İtalyan.
Evet.
Hexagon.
Pirelli.
Evet.
A E A T O N.
Neydi? Lastik şirketi.
Good job.
Evet.
Square.
Babacım.
Press the correct S A R I N P.
Shrimp. Karides. Jumbo shrimp.
Square.
Ups dedi.
Jumbo karides.
S E N S O R.
Babacım.
Sensör değil.
Uh-oh.
Square.
Square.
AO dedi.
Evet.
S Q U A R E. That's great.
Aferin.
Candy.
<laughs> Efendim.
Babacım.
S T A M P.
Babacım.
Stamp değil.
Uh-oh.
Pul.
Evet.
Candy.
Babacım. El aletleri markası yaz.
Press the S T I A L.
Yazma ya. Stil değil olacak ya.
Oops.
Ups dedi.
Candy.
Evet.
Son hakkın.
O zaman Stahl yaz bari.
Press B I S O N.
Bison yazdı gitti son hakkında da.
Oops.
Vay. Ay.
Queen.
Aha Queen geldi. Queen, Queen, Queen.
S E D E X.
Oğlum FedEx kargo şirketi o Queen ya.
Uh-oh. Queen.
Kraliçe kargocu mu oldu?
Yok.
<laughs>
R I L E.
Tüfek kraliçe.
Queen.
Son hakkın.
A D A C I A.
Babacım.
Dacia değil Oğulcan. O otomobil markası ya.
Uh-oh. Necklace.
Romanya üretilen. Romanya.
Press the correct key.
Romanya'da evet.
Bir de ne yazalım?
P
Ne yazacaksan yaz.
A T E L O P E.
Antelope değil Oğulcan.
Ups dedi.
Evet.
Necklace.
Bir de ne yazalım?
Press the correct key.
Bir de ne yazalım bari?
P
Bir de ne yazalım? Necklace değilse.
Necklace, necklace o. Necklace yaz.
P A I L I H.
Babacım.
Ya sailfish olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Yelken balığı ya.
Ups dedi.
Necklace.
Evet.
Kılıç balığına benzer.
Press the correct key.
Evet.
Babacım.
N E C K L A C E. That's great.
Aferin.
Aferin.
Zoo.
Babacım.
Efendim.
Oku bakayım.
U S O.
UFO olmaz.
Uh-oh.
Zoo.
Isıtıcı markası bilinmeyen gök cismi.
Zoo.
Evet.
Babacım.
B U S.
Oğlum otobüs olur mu ya?
Oops.
Ups dedi.
Zoo.
Evet.
Şehirlerde.
Press the correct key.
Evet.
Şehirlerde bir hayvanat bahçesi yok.
B O. That's great.
Var tabii ki. Ya olmaz mı?
Bazı şehirlerde var.
Frog.
İzmir'de var.
Babacım. Küçükken 2014 yılına gittik.
Press the correct key.
Evet.
S I L A T.
Babacım.
Bayrak değil. Flag değil.
Oops.
Frog.
Frog.
Frak. Frak.
Babacım.
Frak.
S I L A.
Fila. Spor giyim.
Uh-oh.
A o dedi.
Frog.
Evet.
Son hakkı.
Son hakkın.
Press F I R E.
Fire. Fire. Fire olur mu ya?
Uh-oh.
Kurbağa olur mu ya?
Apple.
Tövbe yarabbim ya.
Babacım.
C C C.
Oğlum 5 tane C olur mu ya?
Oops.
Apple olacaksın o ya.
Apple.
Ups dedi. Evet.
Evet.
Press I I I.
Ay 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 gitti.
Uh-oh.
İkinci hakkı da gitti.
Apple.
Son hakkın.
Son hakkın. Son hakkın.
Press P Q.
Son hakkında da gitti. 5 tane Q yazdı arkadaş ya.
Oops. Vase.
Ups dedi.
Ay evet.
Ups dedi.
Press the V E G
Evet.
Babacım.
A.
Vega.
Yıldız çeşidi.
Uh-oh.
Evet.
Vase.
Waze.
I K E A.
Ikea. Evinizin her şeyi
Uh-oh. Vase.
Mobilyada mağazada vazo satılıyor ama
satılıyor ama bu o değil.
V A S E.
vazo satılıyor eşya mağaza.
Excellent.
Evet.
Circle.
İstanbul'da kapanan
The correct S I Y A P I.
Fi yapı battı. Battı.
Uh-oh.
Battı. Battı.
Circle.
babacım.
D E R U L E.
Derule, de derule, derule, de derule, derule, de
Oops. Circle.
Türkü.
derule, derule.
Press the correct key.
Türkü.
Evet.
Ups dedi.
C O Y O T
Ups dedi.
Evet.
E.
Coyote.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Hammer.
Evet.
Babacım.
L A D D E R.
Ladder.
Merdiven.
Uh-oh.
Merdiven.
Hammer.
Babacım.
Efendim.
T O U C A N.
<coughs> Toucan.
Uh-oh.
Olmaz.
Hammer.
Ups dedi.
Hammer.
A A N E R. Good job.
Aferin.
Evet.
Kite.
Kite.
Press the correct key.
Kite.
Babacım.
P
Bir de ne yazalım?
K I E V.
Kiev.
Ukrayna.
Uh-oh.
Ukrayna'nın başkenti.
Kite.
Babacım.
K I P A.
Kipa.
Oops.
Bir zamanlar İzmir'de kurulan alışveriş şirketi merkeziydi.
Kite. Press the correct key.
Kipa.
Ups dedi.
Sonra Migros satın aldı, kapandı.
K I I.
Ki olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Kite.
Xylophone.
Kite o.
E S C A L A T O R.
Oğlum escalator diye yürüyen merdiven değil o ya.
Uh-oh.
Yürüyen merdiven.
Değil ama.
Xylophone.
Babacım.
C E N T I P E D E.
Xylophone o. Centipede değil.
Uh-oh.
Çiyan.
Çiyan olur mu ya?
Xylophone.
Son hakkını da götürme.
S Y L O P O N E.
Son hakkını da götürme.
Excellent.
Evet.
Quilt.
Doğru yazdık.
Evet.
Press the correct S A R K.
Shark olur mu? Shark. Aha bak burada bak shark.
Oops. Quilt.
Köpek balığı.
<laughs> Evet bak.
Oku bakayım.
C O B R A.
Kobra olmaz Oğulcan.
Oops.
Quilt.
Quilt.
Yılan.
Evet.
A Y E N A.
Sırtlan değil. Sırtlan değil ya.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Zebra.
Babacım.
P A N D A.
Babacım.
Oğulcan zebra o ya. Panda olur mu ya?
Oops. Zebra.
Babacım.
Efendim.
K O A L A.
Koala değil ya.
Oops. Zebra.
Avustralya'da yaşar.
Evet.
Press the Z E B R A. Good job.
Aferin.
Efes nerede kaldı?
Icebox.
Efes. <laughs> Icebox geldi.
T U N D R A.
<laughs> Tundra değil o.
Aa, o der.
Uh-oh.
Evet.
Icebox.
Babacım.
Icebox.
I A N.
Babacım.
Nissan.
Oops.
Otomobil markası o.
Icebox.
Nissan.
Telefonu
Nissan.
Press the I C E B O X.
Otomobil markası o. Nissan.
Good job.
Icebox. Sincap.
doğru yanıt.
Arm.
<coughs> Aha kol geldi kol.
Press the correct key.
Kol kol.
A N T.
Oğlum karınca değil lan.
Oops.
Kol.
Arm. Press A I. Uh-oh.
Acılar.
Arm.
Acılar.
Press the correct
Babacım.
Şimdi gözümde canlandılar.
key. P A E.
Ya o balta o ya. Oğlum gitti, üç hakkın yine gitti ya.
Uh-oh. Eyes.
Aha geldi. Geldi bak Efes olmaz.
E E S.
Olmaz Efes.
Aa, o der.
Uh-oh.
Evet.
Eyes.
Babacım.
Efendim.
E N E S.
Oğulcan. Enes erkek ismi değil mi ya?
Uh-oh.
Ha, o der.
Enes Batur muydu o?
Eyes.
Kimdi o?
YouTuber Enes Batur.
YouTuber evet.
E Y E
Good job.
Good job.
Aferin.
Evet.
Airplane.
Airplane anakonda olmaz.
A N T E A T E R.
Anteater de olmaz.
Karınca yiyen.
Karınca yiyen uçakta ne iş var oğlum ya?
Airplane.
Almazlar ki uçağı onu.
A N A C O N D A.
Hele anakondayı hiç almazlar. Hiç. Anakondanın uçakta ne işi var? Herkes yutar o.
Airplane.
Baba.
A I R P L A N.
Aferin.
Good job.
Aferin.
Unicorn. Press G O R I L A.
Unicorn geldi. Gorilla o gorilla değil ya. Unicorn o. Gorilla olur mu oğlum ya?
Unicorn.
Ups dedi.
Evet.
Press A V A N P I R E.
Vampire olmaz Oğulcan ha. Çok çirkin bir yaratık o vampir ya.
Unicorn.
Şuna baksana, unicorn daha güzel ya.
Press the U I C O R N.
Cadılar Bayramı'nda.
That's great.
Evet.
Sun.
Aha sun geldi. Tan olmaz.
A W.
Saw testereydi o ya.
Uh-oh. Sun.
Hatta Circle Saw vardı, daire testere.
S P A.
Spa olmaz. Spa olmaz. Spa.
Sun.
Ilıca.
<laughs> Evet.
Ilıca.
S U N.
Aferin.
Good job.
Aferin.
T
Teeth. Ay teeth'lere bak.
I N T E L.
<laughs> Intel.
Uh-oh.
İşlemci markası.
Evet.
T T E L A.
Tesla. Ay.
Uh-oh.
Sahibini sevmiyorum.
T
Babacım.
Efendim.
T E S O.
Tesco.
Üçüncü hakkına gitti. Hipermarket.
Evet.
Telephone.
Telefon.
T E L E V I O N.
Televizyon değil, telefon.
Ups dedi.
Telephone.
Evet.
C E L P A O N E.
Cep telefonu değil. Sabit telefon.
Uh-oh. Telephone.
A der.
Evet.
T E L E P A O N E.
Telefon, telefon,
Excellent.
Aferin.
aferin.
Needle.
Needle.
Press N E S T L E.
Nestle. Çikolata markası.
Needle.
Ups dedi.
Evet.
N E S T E A.
Nestea. Soğuk çay.
Needle.
Nesli'den soğuk.
Soğuk çay.
Ama doğuştan soğuk çay.
E D L E. That's great.
Evet.
Zipper.
Zipper.
Z E N I T H.
Zenit. Ha, saat markası o da.
Saat marka.
Bir de şeyde miydi?
Zipper.
Ukrayna'da bir kulüptü.
Press the correct key.
Futbol kulübü.
Z O N B I E.
Ay ay bunu yazma olacağım. Bir vampiri sevmiyorum, bir de bu zombiyi sevmiyorum ben ya.
Zipper. Z I P P E R. That's great.
Aferin.
Evet.
Octagon.
Aynısı mı yine?
O T R I
Deve kuşu değil ya.
Afrika'da yaşar.
Evet.
Octagon.
Babacım.
Efendim.
O T O P U S.
Octopus.
Neydi?
Ahtapot olmaz.
Octagon.
Ups dedi.
Evet.
Ama kol değil, bacak da değil, köşe.
Press the correct key.
Evet.
O T A T O N. That's great.
Aferin.
Evet.
Glasses.
Aha glasses geldi. Glasses.
Press R A C O O N.
Ya raccoon olur mu Oğulcan ya? Glasses, glasses, glasses.
Glasses.
Raccoon olmaz ya.
B A Z O O K A.
Ya gözlüklerle ateş mi edilecek bazuka gibi Oğulcan ya?
Glasses.
Son hakkın.
Göz son hakkın tabii ki.
P A N T A E R.
Panter?
O.
Üçüncü hakkına gitti.
Star.
Aa, star, star.
S
Star.
E G A.
Sega değil oğlum o oyun.
Star.
İki hakkın.
Evet.
S E A L.
Seal olmaz.
Fok balığı.
O.
Evet.
Star.
Swan. Ku,
Götürme.
T R R.
ku, ku, ku.
Stra değil.
That's great.
Ku, ku, ku.
Ocean.
Ocean.
O R I O N.
Orion. Takım yıldızları. Takım yıldızı daha doğrusu.
Ocean.
Ups dedi aynı zamanda.
Aynı zamanda Çorlu'daki alışveriş merkezinin ismi.
Press the correct O R A B.
Seviyor musun Orion'u? Oğlum Oral-B o hijyenik.
Ocean.
Hijyen seti ya.
O C E A N. Good job.
Aferin.
Uncle.
Uncle.
N O K I A.
Oğlum Nokia o telefon markası ya.
Uncle.
Nokia amca. <laughs>
N E R V.
Olmaz.
Ya oğlum amcadan Merve mi olur ya?
O.
Amcanın ismi Merve olur mu ya?
L
Bu nasıl amca oğlum Merve isminde ya?
Amcasının oğlu.
U N C L.
Tövbe tövbe ya.
Merve olmaz amca.
Evet.
That's great.
King mi kaldı?
Egg.
King.
Egg kalmış da.
Press E E L.
Eel o yılan balığı değil miydi ya?
O.
Öncedeki Merve yazdık. Merve.
Merve. Merve ne ya? Amcadan Merve mi olur Oğulcan ya?
E O.
Ego ma ters düşüyorsun.
Uh-oh. Egg.
Babacım egg yaz. Mustafa Sandal.
Evet.
E E.
Mustafa Sandal.
That's great.
Evet. King Flower.
Flower.
King nerede kaldı ya?
R E S O
Keegan yazdık.
Ya Rexona gibisi yok.
A.
Orhan Gencebay.
Flower.
Ey, sevmiyorum artık.
Press the correct key.
Babacım.
N E N T O S.
Mentos. Ferahlamanın yeni yolu.
O.
Şekerleme ve sakız.
Flower.
Evet.
Son hakkın.
Son hakkı.
L O W E T R.
Flovet değil.
That's great.
Flovet olmaz.
Train.
This train goes to
T R U K
Kamyon değil ki oğlum, trenden.
Train.
Babacım.
Efendim.
T-E-R.
Oğlum kaplan değil, tren o ya.
Ups dedi.
Train.
Evet.
T-R-A-I.
Aferin.
That's great.
Evet.
Leaf.
Leaf, leaf, leaf. El küaf olmaz bak. Bak yapma ya. Olmaz derken yazıyorsun ya.
Leaf.
Olmaz oğlum. El küaf olur mu ya?
L-O-C-K.
Kilit, kilit, kilit. Kilit değil. Yaprak. Leaf.
L-E-A-F.
Aferin.
Great.
Evet.
Aynısı çıktı.
Evet, başa geldik. <laughs> Evet. H, G, Y. Hızlı geçiş yöntemi. Hızlı geçiş yolu.
H-E-X.
H, G, X.
Hızlı geçeceksin.
Bilinmeyen geçiş yöntemi.
Evet, bugün noktalıyoruz. Sakın kaçırmayın. Hızlı geçiş sistemi. Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve son olarak ve al sana bay bay.